Parça. Ya bir girelim.
Ay çok
Esprili bir şarkı oldu, evet.
Söyleyelim bari.
merak ettim.
Başlatalım parçayı. Hadi bakalım ya.
Ya.
Hayırlısı olsun.
Kim bilir gelen geçen ne diyor halime, ben ben değilim bugünlerde. Yediğim nanelerin haddi hesabı yok. Beş gündür evimdeyim, çok mutsuzum, çok, çok, çok. Kendiliğinden gelsen ne olur, aramıyorum yiğitlikten. Sendeki sabır da mübarek, paslanmaz çelikten. Dün gece birkaç film seyrettim, canım çıktı ağlamaktan. O Türkan yok mu? O Türkan yine öptürmedi dudaktan. Dün gece birkaç film seyrettim, canım çıktı ağlamaktan. O Türkan yok mu? O Türkan yine öptürmedi dudaktan.
Efendim.
Abi ilk ben tebrik edeceğim. İlk ben tebrik ediyorum abi.
Oh arkadaş. Ne zor bir şey şarkı söylemek ya.
Ama çok güzel olmuş.
Ha güzel mi? Beğendiniz mi?
Çok, çok güzel.
Ne diyorsun Cengiz, sen pek beğenmedin gibi duruyor.